Şimdi onlar düşünsün amına koyayım. Gelsinler. Gel abi geriye doğru.
Haydi son on altı haydi. Son on altı haydi.
on beş on beş. Gel abi geriye doğru. Gel abi geriye doğru.
on beş mi oldu? Ben saymadım hadi.
Hemen Melih bir artı çak. Melih artı çak hemen abi.
Tamam geliyorum. Arkanızdayım.
Bak bir anda basacağız. Ananın amını sikeyim sersem kere. Gel abi bas. Bas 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 bas. Bas bas amına koyayım bas.
Geliyorum.
Beyler oradan çık hemen bak. Öldürdün mü çık oradan hemen.
Aa!
Karambolde kalma. Burada kal.
Abi yemin ederim var ya size helal olsun, helal olsun. üç kişiyle dört kişiyle savaşıyoruz, karambolü alıyoruz amına koyayım ya.
Oyun attı.
Kapandı gene benim oyun.
Benimki de kapandı.
Benimki de kapandı.
Hadi son dokuz sayı, son dokuz sayı. Hadi beyler bitirin.
Al bir tane de ben alıyorum.
Beyler müzik sesi geliyor mu arkada?
Beyler son dokuz sayı abi.
Böyle
Sizin
Onur porno aç.
savaş kazandık ya.
Allah'ınıza kurban ya.
Muhabbete bak ya, böyle savaş mı kazanılır?
Abi herkes bak, oyunda olan arkadaşlar yeni gelen arkadaşların yanına doğru gelsin. İlk panele doğru gelin. Ölürsen şehir at abi. Bu kadar ananı sikeyim dur bir.
Aç aç aç.
Gidiyor.
Sayı beyler.
Ah ah.
Son bir sayı.
Geri attı kaçın.
Son bir sayı. Al abi son bir sayını.
Son bir sayı bende.
Al son bir sayını. Helal hoş olsun beyler. Allah razı olsun hepinizden.
Aldı. Aldı.
Bu kadar basit ya.
Davaya geç, davaya geç kişi de kesiyoruz, kişi de kesiyoruz.
Üç üç
Buraya bak. Şu an bak üç kişi kapalı bizden ha. beş kişi. beş kişi açık.
Bak dediğimi bir yapsana. Ben S S'lere de bakıyorum oyunda. Atılan disconnect'leri giriyorum.